Harcayacağım sanırım.
Oo, bilgisayarı kapattım ben ama.
Hemen geliyorum Wi-Fi'yi açıp. İlkan bize yorumları okur artık. Değil mi?
Evet, biz de oradan şey yaparız.
Wizarding World Crate geldi yine canlı yayında açalım dedik. Geldi mi İlkan insanlar? Açalım mı crate'imizi?
7 kişi oldu.
7 kişi oldu.
Merhabalar demiş Doğa. Merhaba demiş Ahmet Ertunç.
O zaman bence
Boğa Keşoğlu.
Geliyor.
açalım.
Evet.
Şeydi konu Defense Against the Dark Arts.
21.
Yani karanlık sanatlara karşı savunmaydı.
Sanatlara karşı savunma.
Sen de benimle her şey aynı.
Bağlanılıyor.
Aa.
Aa.
Bağlanıldı tekrardan.
Yay.
Ay.
<laughs> Şimdi geçen ayki, daha doğrusu 2 ay önceki kutu karanlık sanatlardı. Bu ayda karanlık sanatlara karşı savunma kutusu. Hemen açalım bence. Chico da bağırıyor.
Evet.
Birazdan alırız. Azıcık gösterelim. Tişörtle başlayalım bence Ayşe.
Evet, tişört var.
Şöyle bir Counter Curse tişörtü geldi.
Evet.
Öyle güzelmiş. Görünüyor mu İlkan?
Nice.
Görünüyor.
Öyle mi?
En sevdiğin öğretmen kim?
Ne?
Dumbledore hariç.
Dumbledore hariç. Lupin.
Lupin.
Benim de Lupin.
Biz yani evet İlkan'ı <laughs> seviyoruz özetle.
<laughs>
İkincisi hadi pinle başlayalım. Birkaç güzel şey var. Onları ileriye bırakıyorum.
Evet, en son.
Pin de bayağı güzel. Tabii biz internetten yine baktık ya.
Dayanamadık.
Neler çıkacak diye. Kapıyı çalan da kedi.
Açacak birazdan kapıyı.
Oh çok güzelmiş ya. Marvolo Gaunt'un ringi, yüzü.
Yüzü.
Net diyor mu acaba İlkan?
Net diyor şu anda.
Yay! O zaman böyle bir yüzük pin çıktı. Yine iki tane şey var arkasında iğnelemek için. Bu Wizarding World Crate'lerin pinleri bence böyle arada çok güzel pin iğrençti. Yani bayağı yarım dolarlık AliExpress piniydi. İğrençti yani hani. Ama defter defter.
Defter.
Defterle devam edelim. Bunu açabilecek miyiz acaba?
Defter önemli.
En sevdiğim büyü. Aralara giriyorum ama.
Akıyor.
Akıyor. Tembelliğin büyüsü mükemmel bir şey.
Dumbledore's Army defteri çıktı. Ufak dışı deri kaplı bir defter. Acaba açabilecek miyiz? Tırnak Power açtım ben.
Olmayan tırnakla acı çeken Ayşe.
Ben bunun içine de birazcık baktım. İnsanlar paylaşmışlar.
Aa, ben içine bakmadım. İçini bilmiyorum ben.
İçi de güzel.
Bu başta Harry şeyde neydi? Domuz kafasında isimleri toplarken ki herkesin el yazısıyla şeyleri var.
Aa.
Dumbledore's Army, Dumbledore'un ordusuna katılım şeyi var.
Bu bebeğim.
Kağıdını en öne basmışlar. En arkada bir şey var mı bakalım?
Var. Şey var. Cebi var. Küçük cep var.
Evet, burada da şöyle bir
Aa, cep değil.
Biraz daha yaklaştırabilirsiniz kameraya.
not var. <gasps> Ne varmış?
Aa, büyü listesi var. Nasıl yapıldığı ile ilgili.
Aa, çalıştıkları büyülerin bir listesi var. Şöyle ve yanındaki bu büyülerin hareketleri Orlando'da Universal Stüdyolarında büyü yaptığınız yerlerde o asayı nasıl kullanmanız gerektiğine dair yerlerde bu şekilde işaret vardı. O işaretlerle aynı. Ben çok beğendim.
Ayşe sana soru. Ayşe abla Potterhead mi diyorlar?
<laughs> Tabii ki.
<laughs>
Her ay buna 200 lira veriyor.
<laughs> Söylüyor.
<laughs> Bence değil.
<laughs>
O zaman güzellere geçiyoruz.
Çok güzellere geç.
Ollivanders kutusuyla bir asa geldi.
Canım.
Mini bir asa kalem geldi. Snape'in asası. Şöyle kutusunu göstereyim.
Çok güzel. Noble Collection yazıyor altında.
Aynen. Noble Collection ürünü. İçinden çıkan şöyle bir asa. Siyah ne kadar görünüyor bilmiyorum.
Oo, ağır.
Oo, bana yorum geldi bu arada.
Bayağı ağır. Şöyle. Bende Snape'in orijinal Noble Collection asası var ve ağırlık bakımından hele şu üst tarafın tasarımı, bu kalem bu arada, kalemin kapağı olan üst tarafın tasarımı birebir aynı büyük şeyle. Bayağı bayağı güzel ya.
Kalem de çok güzel yazıyor.
Bu içinden çıkan şimdiye kadarkilerden en iyilerden biri ama hala Umbridge'in tabakları dünyanın en yaratıcı crate ürünüydü.
Kalem çok güzel yazıyor. Tabakları.
Bu yine hani bulabileceğiniz bir şey. Evet ama pahalı bir ürün. Ben Ravenclaw kalemini 90 liraya almıştım. Herhalde bu da o civarda bir şeydir.
Arka kısmına biraz daha yaklaştırıp baksak ya. Arka tarafına.
Şöyle yapalım mı?
Tamam, ben geçeyim buradan.
Neden Hufflepuff?
Ben mi?
Çünkü bana geldi soru.
Ha sana.
Birisi dedi ki, çok teşekkür ediyorum kendisine. Kameraman abiyi daha çok seviyorum çünkü o bir Hufflepuff diye. Pottermore'daki soruları çözdüğümde Hufflepuff çıktım. Kendimi de Hufflepuff olarak hissediyorum.
Ya ona bakar. Ben de Hufflepuff'um ya. <laughs>
<laughs>
Benimki bozulmuş mu?
Ya benimki bozulmuş.
Bozulmuş.
Bundan nasıl bir şey çıkarmalısınız bilmiyorum. İçinden arkada bir Dementor var.
İki tane mi bir tane mi anlamadım ben onu.
Senden iki tane çıktıysa birini bana ver.
Bilmiyorum.
Hayır, büyük ihtimalle benimkinde bir sorun var. Çünkü böyle bir hani ayrı kademelerde duran ve böyle ışık oynuyor. Aa, iki tane çıktı. Allah'ım çok şanslıyım. Benimki bozulmuştu. Ayşe'den iki tane çıktı.
Tamam, bunlarla ne yapacağımızı büyük ihtimalle Evet, mesaj geldi ve mesajım evet Ron'un Bloody Hell deyişiyle mesaj sesim. Onu da sessize alsaymışım keşke.
Şunu yavaşça koyalım.
Ve son.
Nı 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 nı. Video izlediğimde sessiz çığlıklar atarak Begüm'ün yanına gitmiştim. Sonra Begüm beni takmadı.
Ya metal bir plaka, iki plaka ve bunlar kitap tutucu. Kitaplık için kitap tutucu. O ilk canlanış anı duvarların arasından görünüyor.
Bam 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 iniyorlar böyle yukarıdan aşağıya. Çok havalı.
Bunu büyük ihtimalle Loot Crate dışında o yüzden çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Lazer kesim bir metal plaka bu arada. İki metal plaka. Bayağı ağırlar. Hani kitap tutabilecek ağırlıktalar. Ben internetten şeylerini, fotoğraflarını gördüğüm kutular bir şeylere dönüşüyor bu. Wizarding World Crate'de de, Loot Crate'de de. O yüzden sanmıştım. Kutu bir geldi. İçinden değil. <laughs> Bayağı
Kurmuş o kağıtın götü.
asayı, tişörtü, defteri ve kitaplarında görebiliyoruz. Arkasında da ne yapacağımızı gösteriyor. Kutuyu bir ışık kutusu haline getiriyoruz büyük ihtimalle. Evet, içindeki şeyleri çıkartıp kutunun arka tarafına yerleştiriyoruz ve önden ışık verdiğimizde arkada bir Dementor.
Ruh emici.
Ruh emici. Ruh emicinin önünde bir geyik görüyoruz. Ve o da güzel olmuş ya.
Evet ya.
Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle oluyormuş en son.
Yani içindekini çıkarıyor, o da çıkıyor. Abi lan bana büyük olasılıkla kağıdı sayarken yapıştığı için fark etmediler. Al birini. <laughs>
Benimki de çok kötü yani, baksana. Ama şunun düzgün halini bu arada bir yere yapıştırıp sprey boyayla evet, stencil olarak kullanılabilir hani.
Stencil olarak. Nice.
Işık kutusu yapmaktansa bunu stencil olarak kullanmayı tercih ederim ben.
Aynen. Çünkü benim ışık kutusu verecek.
Ben de bir Potterhead mi? Bakalım.
Evet, 2 dakika soru cevaplama ekstra zamanı.
Tamam.
Yiğitan seçsin.
Hemen kendimden başlıyorum. Kameraman abi, sen de bir Potterhead misin? Ben de bir Potterhead değilim, üzgünüm. Ama çok seviyorum. Potterhead'lik için çok fazla bilgim yok. Biraz geç başladım.
Yiğitan'a düğünden önce bütün kitapları okuma şeyi vermiştim, görevi vermiştim. Hepsini tamamladı. Yani çocuk okumamış olsa da bütün kitapları okudu sağ olsun.
Sorular geliyor. En çok nefret ettiğin karakter?
Hmm.
Çok zor bir soru ya ama Umbridge yani çoğu kişi gibi Umbridge.
Aynen Umbridge.
Aa, Sirius demedi, şaşırttı.
Ya bak Sirius'u sevmiyorum ama Umbridge kötülüğün şerefsizliğin tanımı ya Umbridge.
Mustafa yayın bitince yayının kaydı paylaşılacak.
Ben şu an
Kitap muhafızı demiş ki ben de Ravenclaw'luyum. Begüm ablaya söyler misin? Adımı da söylesin demiş.
Sen söyledin sayılır bence.
Kitap muhafızı.
Aynen.
Başlarda bir yere diyorum, adımı söyler misin demişti.
O zaman emek.
Favori kötün kim?
Oo.
Favori kötü.
Şu anda Grindelwald. Johnny Depp Power.
Evet tamam dedin sen.
<laughs>
<laughs>
Ayşe sen?
Hep aynı şeyleri düşünüyorum.
Aynı yüzden.
Oo, çok zor soru.
Oo.
Lucius ilk üç kitapta çok çok karizmatikti. Daha sonra sürekli böyle bu salağa yatmalar yüzünden o karizmasını kaybetti ama Narcissa hep karizmatik kaldı.
Ben Narcissa'yı seviyorum ya. Evet.
Lucius yani ilk üç kitap için Lucius derim ama sonrası için Narcissa daha yukarıdaydı. Saçının beyaz tutamı yeter.
Evet aynen çok güzel.
Başka var mı?
Gizem'in cosplay'i etkili oldu büyük olasılıkla.
Merhaba Kadir.
Ay evet, çok güzel.
Sirius mı Draco mu?
Ne için?
Sirius Draco mu? Sadece bu soru.
Draco severim. O yüzden Draco yani Sirius'tan hiç haz etmediğimi tekrar tekrar söylemeye gereği duyuyorum.
Ne tekrar söyleyeyim.
Ron mu Harry mi?
<laughs> Ron net bir şekilde. Yani Harry Potter sevmek demek benim için dünyayı sevmek, Wizarding World'u sevmek demek. Yoksa Harry Potter kendisi bir birey olarak benim çok da hoşlandığım bir karakterizasyon değil aslında. Yani burada olsaydı çok iyi arkadaş olamazdık şu an yanımızdaydı diye düşünüyorum.
Ay, böyle yapılıp giden insan için böyle ne ben de gideyim ya.
Ya soru şu anda.
Bu kadar. O zaman biz gidelim.
Aa, o zaman çok evet kaçalım biz o zaman.
İtan canlı yayını kapatırken biz de hoşça kalın diyelim.
Ay.
Diyelim mi, bir tane sorayım mı?
Videoyu beğenin diyelim. Son!
Son soru.
Aa, iki tane soru. Bir daha hiçbir kitabı okuyamayacaksın. Ayrıca filmleri de izleyemeyeceksin ama Dumbledore'la 10 dakika geçireceksin. Var mısın yok musun?
Dumbledore'la 50.
Arası tüm bu eşyaların israf falan olduğunu düşünüyor musun? Bunu çok fazla söyleyen var.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle düşünmüyorum. Ara sıra yemek yemenin israf olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden düşünmüyorum yani. Aylık hobilerime ayırdığım belirli bir miktar var ve bunu kadar kazandığım sürece buna para harcamayı düşünüyorum. Bazı insanlar gider evine 10 liralık çünkü salonlarının havalı görünmelerini isterler. Benim için salonumun pop figürünün olması bir sürü Harry Potter eşyasının olması demek ve ben de paramı ona...
İçkim yok, sigaram yok, kumarım yok. Şuna da harcayayım ya ne olacak? <laughs> Gibi gibi şeyler.
Son sorumuz.
Yok.
Harry ile tanışmak mı, Ginny ile tanışmak mı?
Ah. Al birini vur ötekine. Hani ya kitaplardaki Ginny'den bahsediyorsak ben kitaplardaki Ginny'yi seviyorum ama Bonnie Wright'ı her ne kadar kişisel olarak sevsem de oyunculuğunu hiç beğenmediğim ve ona yazılan replikleri hiç beğenmediğim için film serisindeki hiç hoşlanmıyorum.
Aynen.
Kitap çünkü belki Ginny ile tanışırsam kovuğa giderim, böyle yemeğe falan çağırırlar. <laughs> O zaman videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra canlı yayınla Wizarding World Crate açmamızı istiyorsanız hem de böyle azar azar soru cevap vermemizi istiyorsanız aşağı yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.
Ay.